Evet, tarikata, zikre, sohbete şu anlayışla gelmeyelim. Gideyim de orada şu işimi halledeyim. Gideyim de orada böyle macera perestlerimiz var aramızda, onun için söylüyorum. Gideyim de orada şunu halledeyim, bunu halledeyim ya da şöylesi de var. Gönlüne, aklına bir şey koyuyor. Gideyim de orada bakayım şeyh bunu bilecek mi? Gideyim de bakayım bundan söz edecek mi? Bunu dile getirecek mi diye böyle gayipten haber bekleyenler de var. O yüzden bu niyetten hiçbiriyle zikre gelmeyelim. Tarikat, tasavvuf insanı İslam açısından konuşuyorum. Her şeyinden soyunduran, her şeyini dışarı atan, bütün beklentilerden uzaklaştıran bir yoldur, yöntemdir, yordamdır. Bir şeyler bekleyeyim, bir şeyleri alayım yolu değildir. Gideyim de bir şeyler olsun yolu değildir. Gideyim de şu beklentilerim yerine gelsin yolu değildir. Tam tersi. Gideyim de şu halimi terk edeyim. Gideyim de Allah zikirlerine, Allah'ın zikredildiği meclislerden şu huyumu, şu kötü huyumu Allah benden alsın, uzaklaştırsın, şu sıkıntılarımı gidereyim. Manevi sıkıntılar, ruhani sıkıntılar, zahiri sıkıntılardan kurtulayım düşüncesiyle gelinecek yoldur. Var öyle çok macera, çok demeyelim de öyle macera arayanlarımız vardır. Öyle yılları öyle geçenler vardır. Kendini bir yere koyanlar vardır. Olmayınca küsüp gidenler vardır. Onun için efendiler, yol beklenti yolu değil, yol terk etme yolu. Bu yol bir şey bekleyeyim, bir şey alayım yolu değil. Terk edeceksin, ne verirlerse verirler. Ne sahibi olursan olursun bu yolda. Fakat terk etmekle mümkün, boşaltmakla mümkün. 40-50 ton hep diyoruz ya, yükümüz var, hala üstüne bir şeyler koymaya çalışıyoruz. Olmaz. Önce bir boşalt, o ağırlıkları terk et. Ondan sonra yerine ne koyarlarsa, ne gelirse, ne verirlerse onu daha rahat götürür, rahat taşırsın. Tasavvuf ve tarikat, evet, terk etme yoludur diyoruz. Kötü huylardan arınma, kötü işleri bırakma yoludur. Beklenti yolu değildir.
Öyle beklentileri olanlar var ki, adam geliyor istiyor ki böyle gayipten haber verelim istiyor. Gayipten kendisine böyle önüne bir şeyler, sen böyle düşünmüyor muydun diyelim. Bu cindarlıktır, bu huddemliktir, bu sihirdir, bu büyüdür. Bunların hiçbiri de değil tasavvuf, İslam'ın hiçbir yerinde yoktur. Böyle edenler, böyle başına millet toplayanlar hep sonunda delalete uğramış, dağılıp, saçılıp, savrulmuş gitmişlerdir. Beklediklerinin, o vermeye çalıştıklarının, kendinde olduğunu iddia ettiklerinin altında ezilmiş, yok olmuş gitmişler. Allah bizi yolundan etmesin.
Amin.
Bu yol ne yol biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yol Allah Resulü'nün yolu. Bu yol Ashab-ı Suffa'nın yolu. Peygamber Efendimizin meclisine gelip de Peygamber Efendimiz'den sürekli mucize bekleyenler vardı. Hep derdi ki ben de sizin gibiyim. Ben de sizin gibi çiğ süt emmiş bir insanım. Çiğ et yemiş bir insanım derdi. Yani o zamanlar etleri böyle kurutup yiyordular ya, o manada. Kendinden olağanüstü şeyler, haller bekleyenlere hep ikaz ederdi. Yapmayın derdi, beklemeyin derdi. Bu yol terk etme yolu. Gideyim de şu manevi sıkıntıyı Allah benden alsın deyip gelelim. Gideyim de şu manevi hastalıklarımdan uzaklaşayım deyip gelme yoludur. Gideyim de Allah'a tövbe istiğfarda bulunayım. Gideyim de Rabbimi zikredeyim. Gideyim de gönlüm bir huzur bulsun. Gideyim de gönlüm bir refah, felah bulsun yoludur bu yol. Evet. Evet, yola gidecekler hayırlı yollar olsun. İstirahat edeceklere hayırlı istirahatler olsun. İşi gücü olanlar vardır, işe güce gidecekler vardır. Onlara da hayırlı işler olsun. Allah'a emanet olun.